Veni'nin neşeli kahkahaları teknede yankılanırken, güneş ufukta altın tonlarıyla dans ediyordu. Manuel, kaptanlık görevini ciddiyetle sürdürürken, Jack bir köşede sakince oturmuş eski bir kamerayla anları kaydediyordu. Grup, yıllardır süren dostluklarının her anını kutlamak istercesine bu tatile çıkmıştı. Doğa, deniz ve hürriyet hissi onlar için bir kaçıştı. Saatler geçtikçe, sohbetler derinleşti ve geçmişteki maceralar ve hayaller birer birer su yüzüne çıktı. Ancak bu cennet dolu gün, gecenin koyu karanlığında bir kabusa dönüşmek üzereydi. Teknede önce hafif bir titreme hissedildi. Ardından motorun çıkardığı garip sesler grubu tedirgin etmeye başladı. Manuel durumu kontrol etmeye çalışırken, Jack bir şeylerin ters gittiğini anladı ve kamerayı kapatıp Veni'ye doğru ilerledi. Bir anda, motordan çıkan bir kıvılcım benzinle birleşti ve alevler dans etmeye başladı. Herkesin zihni bir anda karıştı. Ne yapacaklarını bilmeden sağa sola koşturdular. Manuel, grubun lideri gibi davranarak Veni'yi ve Jack'i güvenli bir noktaya yönlendirdi. Ancak alevler hızla yayıldı ve tekneyi tamamen sardı. Tekne yavaşça suya gömülmeye başladı, herkes kendilerini koruma içgüdüsüyle hareket etti. İki adam Veni'yi güvende tutmaya çalışırken, bu karmaşanın ortasında yalnızca üç kişi yüzerek kıyıya ulaşmayı başardı. Veni, Manuel ve Jack. Şafak söktüğünde, grup kendini bir adanın kumsalında buldu. Gözleri uyku mahmurluğunda olsa bile, ne kadar yalnız olduklarının bilinci her geçen dakika daha çok içlerine işliyordu. Çevreyi dikkatlice incelediklerinde, bulundukları adanın oldukça el değmemiş olduğunu fark ettiler. Yavaşça, bu egzotik ancak aynı zamanda tehlikeli olan yere uyum sağlamaya çalışmaları gerekecekti. Veni'nin, Manuel ve Jack ile karşı karşıya olduğu bu ada, onların gerçek karakterlerini, hayatta kalma içgüdülerini ve duygularını sınayacaktı. Her biri farklı stratejiler ve düşüncelerle, yaşamak ve bu felaketten kurtulmak için mücadele etmeye hazırdı. Günün ilk ışıkları adanın tropikal bitki örtüsüne düşerken, Veni, Manuel ve Jack yavaş yavaş uyanmaya başladı. Veni, kıyıya vurmuş dalgaların sakinleşen sesini dinlerken geçmişin karmaşasını düşünüyordu. Hayatta kalmak için bir ekip oluşturmak gerektiğinin bilincinde olsa da, onların arasında gizliden gizliye büyüyen gerilimi hissediyordu. Bu ada, yalnızca fiziksel değil, duygusal sınavları da beraberinde getiriyordu. Manuel, hayatta kalma içgüdüsüyle liderlik yapmaya başlamıştı. Günün erken saatlerinde çevrede yiyecek aramak için harekete geçti.
ağaçların arasında dolaşırken düşen Hindistan cevizlerini ve yemeğe uygun olabilecek meyveleri topladı. Elindeki bıçakla yeteneklerini sergileyerek bir ağaçtan biraz bambu kesip bir tür mızrak yaptı. Veni'nin güvenliğini sağlama arzusuyla her hareketini dikkatlice planlıyordu. Jack ise daha içe dönüktü. Oturduğu yerde dalgınca günlüğüne bir şeyler yazıyordu. Gözleri sürekli Manuel'in hareketlerini izliyor, onun Veni ile olan yakınlaşmasını kıskançlıkla gözlemliyordu. Jack'in geçmişte Veni'ye olan ilgisi hiçbir zaman dile getirilmese de şimdi, Manuel'in cesur tavırları karşısında bu ilgisi iyice açığa çıkmıştı. Jack, grup içindeki dengeleri değiştirebilecek bu duygularını kontrol etmekte zorlanıyordu. Veni, hayatta kalma çabasını sürdürürken aralarındaki rekabetin farkına varmaya başlamıştı. Jack'in sessiz kıskançlığının gölgesinde ve Manuel'in korumacı yaklaşımıyla adada var olmanın zorlaşacağını biliyordu. Bir yandan bu iki adam arasında seçim yapmak zorunda kalma düşüncesiyle boğuşurken, bir yandan da hayatta kalma mücadelesine odaklanmaya çalışıyordu. Hayatta kalma çabası, grup dinamiklerini daha karmaşık bir hale getiriyordu. Adadaki ilk akşam, bir yuvaya ihtiyaçları olduğu gerçeğiyle yüzleştiler. Manuel, lider ruhunu bir kez daha ortaya koyarak basit bir barınak yapmaya başladı. Jack ise yardımcı olmaktan çok uzak durarak karanlık bir köşede oturmayı tercih etti. Veni'nin aklında adanın sunduğu muhteşem güzellikler ile kendi içinde büyüyen çatışma arasında gelgitler yaşanıyordu. Gece çöktüğünde, ay ışığı kumsala vurmuştu ve dalgaların sesi bir ninni gibi kulaklarına doluyordu. Ancak Jack, Manuel'in Veni'ye olan ilgisini iyice fark ettiğinde işler değişmeye başladı. Bir kez daha kıskançlık hissi yüzeye çıktı. Grup içindeki dinamikler iyice gerginleşti. İlerleyen günlerde bu kıskançlık ve rekabetin adada neler yaratacağı bir sır olmaktan çıkacaktı. Adada geçirdikleri günler birbirinin ardına eklenirken, sessizlikle kuşatılmış bu tropikal cennetin altında kaynayan bir volkan gibi duygular alevlenmeye devam ediyordu. Veni, Manuel ve Jack'in her biri, bu garip yerde kendi hayatta kalma stratejilerini geliştirmeye çalışsa da, aralarındaki büyüyen gerilim kaçınılmazdı. Üstelik bu gerilim, yalnızca duygusal ve sosyal sınırları zorlamakla kalmıyor, aynı zamanda hayatta kalma şanslarını da tehlikeye atıyordu. Bir gün, gökyüzü bulutlarla kaplanmaya başladı. Hava kararıyordu. Adada fırtına yaklaşıyordu, Veni'nin içine garip bir huzursuzluk çöktü. Manuel ve Jack hazırlık yapmak için kolları sıvamıştı. Ancak yaklaşımlarındaki fark her şeyin bir kez daha su yüzüne çıkmasına neden oldu. Manuel sakin ve organize bir şekilde barınağı güçlendirmeye çalışırken, Jack sinirli ve sabırsız bir tavırla durumun vahametini küçümsüyordu.
"Bu kadar endişelenmene gerek yok, Manuel," dedi Jack alaycı bir şekilde. "Sanki sonumuz burasıymış gibi davranıyorsun." Manuel, Jack'in sözlerini umursamadan işine devam etti. Ancak içten içe bu çatışmanın grubun dayanışmasını zedelediğini biliyordu. Veni, iki adam arasındaki bu gerginliğin tam ortasında kalmıştı. Manuel'in mantıklı ve güvenilir yaklaşımı Veni'ye güven veriyordu. Ancak Jack'in alaycılığı ve geçmişteki dostlukları arasındaki bağ, ona daha fazla bağlılık hissetmesine neden oluyordu. Fırtına patlak verdiğinde, gök gürültüsü ve yağmurun sesi adada yankılandı. Barınak, Manuel'in çabaları sayesinde ayakta kalmayı başarsa da Jack, grubun ortak iyiliğine katkıda bulunmamanın pişmanlığını hissetti. Yine de, bu pişmanlık onun Manuel'e karşı duyduğu kıskançlığı gölgelememişti. Fırtınanın ortasında, Manuel bir anda Veni'nin yokluğunu fark etti. Panikle kumsala doğru koştuklarında Veni'nin, deniz dalgalarının kıyıya vurduğu yerde oturduğunu gördüler. O an, Veni'nin içinde kaybolmuş bir dünya vardı. Adada yaşanan zorluklar, iki adam arasında kalmanın verdiği zihinsel yük ve buradan kurtulma hayali. Tüm bunlar, onun üzerinde ağır bir yük oluşturmuştu. Manuel, yavaşça Veni'ye yaklaştı ve sessizce omzuna bir el koydu. "Her şey yoluna girecek," dedi kısık bir sesle. Jack ise mesafeden bu sahneyi izliyor, kalbinin kıskançlıkla sıkıştığını hissediyordu. Ancak bu his, onu harekete geçmeye teşvik etmek yerine daha da içine kapanmasına neden oldu. Fırtına dindiğinde, grup yeniden bir araya geldi. Ancak artık hiçbiri eskisi gibi değildi. Jack, içindeki kıskançlığın onu daha karanlık bir yola sürüklediğini fark etti. Manuel, liderlik çabalarının Jack'in direnciyle sürekli sabote edilmesinden yorgun düşmüştü. Ve Veni, bu iki adam arasında sıkışıp kaldığı bu durumdan çıkmanın bir yolunu arıyordu. Bu fırtına, sadece doğanın bir testi değil, aynı zamanda onların ruhlarının ve ilişkilerinin dayanıklılığını ölçen bir sınavdı. Ancak, asıl fırtına henüz kopmamıştı. Adanın hayatı, günden güne daha karmaşık bir hale geliyordu. Veni, Manuel ve Jack arasındaki dinamikler, hem fiziksel hem de duygusal sınavlarla şekillenmeye devam ediyordu. Manuel'in lider ruhu ve kararlılığı Veni'ye güven veriyordu. Ancak Jack'in içine kapanık ama bir o kadar da hırslı davranışları, grup içindeki dengeleri alt üst ediyordu. Günler, tırmanan bir rekabet ve kıskançlık hissiyle birbirine karıştı. Adanın ortasında, uzun palmiye ağaçlarının arasında, küçük bir su kaynağı bulduklarında bir umut ışığı belirdi. Manuel, bu su kaynağını koruma altına almayı ve daha kalıcı bir yaşam alanı oluşturmayı önerdi.
Jack ise bu fikre karşı çıkarak adadan bir an önce kurtulmaları gerektiğini savundu. Venny, iki farklı görüş arasında kaldığında, bu kararın yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda duygusal bir seçim olduğunun farkına vardı. Bir gün, Manuel, Venny'e adanın daha derinliklerine inerek yiyecek arama teklifinde bulundu. Birlikte adanın içlerine doğru ilerlerken, Venny kendisini Manuel'in korumacı ve destekleyici tavırlarına daha da yakın hissederken buldu. Fakat bu yakınlık, Jack'in gözünden kaçmadı. Jack, onları uzaktan izleyerek Venny'nin giderek Manuel'e bağlandığını hissetti ve kıskançlık duygusu içinde büyümeye başladı. Jack, yalnızlığın ve reddedilmişlik hissinin etkisiyle adadan kaçış yolları aramaya karar verdi. Günlerce kıyıda dolaşarak eski gemi parçalarını ve kullanabileceği malzemeleri topladı. Bir sandal yapmak için uğraşırken, bu planın sadece hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda Venny'nin dikkatini yeniden kazanma mücadelesi olduğunu biliyordu. Jack'in bu kararı, grup içindeki tüm dengeleri değiştirecekti. Venny, Manuel ile olan ilişkisini sorgulamaya başladı. Adada hayatta kalmak için en çok ona güvenmiş olsa da, Jack'in sessiz ve karmaşık doğası zihninin bir köşesinde yer ediyordu. Bu iki adam arasındaki rekabet, Venny'nin kendi duygularını ve hayatta kalma içgüdülerini sınadı. Üçü arasında oluşan gerilim, adanın sessizliğinde yankılanan bir fırtına gibiydi. Bir gece, Jack sandalını tamamlayıp denize açılmaya hazır olduğunu ilan etti. Manuel bu fikre karşı çıkarak bunun tehlikeli olacağını savundu. Ancak Jack kararlıydı. Venny ve Manuel'i sandala katılmaya ikna etmek istedi. Venny, iki adam arasında bir seçim yapmak zorunda kalacağını fark etti. Bu seçim, yalnızca adadan kurtulmak için değil, aynı zamanda kendi içsel çatışmalarını çözmek için bir dönüm noktası olacaktı. Jack, sandalı hazırlarken adanın üzerinde karanlık bir hava hüküm sürüyordu. Tüm çabalarını ve umutlarını bu sandala bağlamıştı. Manuel ise kıyıda durmuş, sabit bir ifadeyle Jack'i izliyordu. Onun bu kadar kararlı oluşu Venny'yi korkutmuştu. Aynı zamanda, Manuel'in Jack'in bu planına karşı çıkışı, ortalığı daha da gerilimli hale getirmişti. Venny, iki adamın çatışmasının tam ortasında kaldığını hissediyordu. Jack'in kararlılığı ve Manuel'in mantıklı yaklaşımı arasında sıkışmıştı. Duygularıyla ve aklıyla yaptığı bir mücadeleydi bu. Ancak, adadan kaçma şansı önünde duruyordu ve bu şansı değerlendirmek istemiyordu. En sonunda bir karar vermesi gerekiyordu. "Siz ne yaparsanız yapın," dedi Jack, sabırsız bir tonla, "ben buradan kurtulacağım. Bu sandal çalışıyor ve denemekten başka çaremiz yok."
Manuel, başını iki yana sallayarak cevap verdi. Bu sandal, bizi derin denizde hayatta tutamaz Jack. Bu bir risk, sadece seni değil, hepimizi tehlikeye atıyorsun. Jack, Manuel'in sözlerine aldırış etmeden Veni'ye döndü. Benimle gel Veni. Bu, buradan kurtulma şansımız. O anda Veni, Jack'in gözlerinde bir kırılganlık ve çaresizlik gördü. Bu, onun sert kabuğunu delen bir insani yanını ortaya çıkarıyordu. Ancak aynı zamanda, Manuel'in sabrı ve adadaki hayatta kalmaya yönelik kararlılığı zihninde yankılanıyordu. Veni'nin bir seçimi vardı. Ama bu seçim sadece bir erkekle ilgili değildi. Bu, güvenlik ve risk, akıl ve kalp arasındaki bir mücadeleydi. Sonunda Veni, derin bir nefes aldı ve Manuel'in yanında durmayı seçti. Bunu deneyemem Jack, dedi kısık bir sesle. Bu çok tehlikeli. Jack, yüzünde hem hayal kırıklığı hem de bir tür kararlılık karışımıyla Manuel'e baktı. Sandalını denize doğru iterek tek başına yola çıkmaya karar verdi. Manuel ve Veni, kıyıda durmuş onun uzaklaşmasını izlerken içlerinde bir burukluk vardı. Jack'in gözden kaybolmasıyla birlikte sessizlik adaya tekrar hakim oldu. Ancak bu huzur uzun sürmedi. Birkaç saat sonra, ufukta bir fırtına bulutları belirdi. Jack, denizin amansız dalgaları arasında bir nokta gibi görünüyordu. Manuel, Veni'yi korumak için barınağa yönlendirirken, Jack'in kendini tehlikeye attığı gerçeği içlerini kemiriyordu. Fırtına şiddetlendikçe, Jack'in sandalı gözden kayboldu. Ertesi sabah, fırtınanın ardından bir helikopter sesi duyuldu. Adanın üzerinde dolaşan helikopter, Veni ve Manuel'i fark etti ve kurtarma operasyonu başlatıldı. Ancak Jack'in akıbeti belirsizdi. Helikopterle kurtarılan Veni ve Manuel, adadan ayrılırken geride bir arkadaşlarını ve adanın sessiz hatıralarını bıraktılar. Veni, o an adada yaşadığı her şeyi düşündü. Bir seçim yapmanın, hayatta kalmanın ve insan doğasının karmaşıklığını anlamanın ne kadar zor olduğunu öğrendi. Bu hikaye, sadece bir adada hayatta kalmakla ilgili değildi. Bu, aynı zamanda, duygular ve mantık, risk ve güven arasında verilen zorlu bir mücadeleydi.